CoComelon.
Gelmedik mi?
Daha değil.
Gelmedik mi?
Daha değil.
Gelmedik mi?
Daha değil.
Gelmedik mi?
Hadi bil bakalım nerelerdeyiz? Hadi bak dışarı ve neler gördün söyle bakalım. Neler gördün?
Bir kartal.
Neler gördün?
Bir geyik.
Neler gördün?
Bir göl.
Neler gördün?
Bir gökkuşağı. Bak ne güzel bir yolculuk. Hadi bak dışarı ve neler gördün söyle bakalım. Gelmedik mi?
Daha değil.
Gelmedik mi?
Daha değil.
Gelmedik mi?
Daha değil.
Gelmedik mi?
Hadi bil bakalım nerelerdeyiz? Hadi bak dışarı ve neler gördün söyle bakalım. Neler gördün?
Bir kaktüs.
Neler gördün?
Bir çalı.
Neler gördün?
Kayalar.
Neler gördün?
Bir tren. Bak ne güzel bir yolculuk. Hadi bak dışarı ve neler gördün söyle bakalım. Gelmedik mi?
Daha değil.
Gelmedik mi?
Daha değil.
Gelmedik mi?
Daha değil.
Gelmedik mi?
Hadi bil bakalım nerelerdeyiz? Hadi bak dışarı ve neler gördün söyle bakalım. Neler gördün?
Bir ahır.
Neler gördün?
Bir yel değirmeni.
Neler gördün?
Bir inek.
Neler gördün?
Bir traktör. Bak ne güzel bir yolculuk. Hadi bak dışarı ve neler gördün söyle bakalım.